Akıllı şehirler artık hayatımızın olmazsa olmazları arasında. Hizmetin teknolojiyle buluşmasıyla başlayan bu yeni yapılanmada belediyelere de pek çok görev düşüyor. Şu anda yanımızda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Daire Başkanı Hakkı Tok var. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikle biz şunu merak ediyoruz. Büyükşehir'in akıllı şehirler konusundaki çalışmaları neler, ne gibi faaliyetler var?
Şimdi aslında Büyükşehir Belediyesi ya da genel manada belediyelerin faaliyetlerinden bahsetmekte fayda var. Yani akıllı şehir deyince sonuçta bir şehirde yaşayan vatandaşların o şehirdeki hayatını kolaylaştırmak, o şehirde yaşamasını keyifli hale getirmenin aslında bir altyapısı akla geliyor. Belediyelerin temel fonksiyonu da bu aslında. Neticede belediyemiz de bu şehirde yaşayan insanların hayatını kolaylaştırmak, bir şekilde bu şehirden yaşamaktan keyif almasını sağlayacak birçok teknoloji kullanıyor. Büyükşehir Belediyesi olarak biz sadece teknoloji, hazır teknolojileri kullanmıyoruz. Kendimiz de teknoloji geliştiriyoruz. Çünkü her şehrin karakteristiği farklı. Hele hele İstanbul çok daha farklı. Dünyadaki diğer başka hiçbir şehre benzemeyen karakteristikleri var. Bu sebeple biz de aslında hem en son teknolojiyi kullanıyoruz, geliştiriyoruz. Bir de şirketlerimiz vasıtasıyla ve birimlerimiz vasıtasıyla biz kendimiz de teknoloji üretiyoruz. Mesela Belbim ve İsbak diye iki şirketimiz var. Bu şirketlerimiz şehir teknolojileri konusunda birçok Ar-Ge çalışması, patentli ürünü olan şirketlerimiz. Bunlar hem şehrimize hizmet ediyor hem de bu şirketlerimiz başka şehirlere, başka ülkelere yaptıkları bu uygulamaları satıyor ve uyguluyor. Büyükşehir Belediyesi olarak biz bilgi işlem olarak hem akıllı şehir teknolojileri, yazılımından donanımından haberleşmesine kadar birçok konuda çalışmalar yürütüyoruz. Zaten artık teknolojinin gelişmesiyle gençlerin artık bu akıllı cihazları, bilgisayarları çok yoğun kullanmasıyla, vatandaşların da bir şekilde bu yeni teknolojilere adapte olmasıyla birlikte artık bir şekilde beklentiler de çok artıyor.
Eskiden belediyeye giderek aldıkları birçok hizmeti önceden internet üzerinden artık mobil cihazıyla her an her yerden almak istiyor. Biz de bütün stratejimizi buna göre geliştiriyoruz. Hem belediyemiz hem bağlı kurumlarımız, şirketlerimiz bütün stratejilerini bu yönde geliştiriyor. Başkanımız da bizi bu konuda çok motive ediyor. Özellikle teknolojinin kullanılması konusunda başkanımızın bize sürekli hem motive ediyor hem talimatlar veriyor. Kendisi de teknolojiyi son derece üst seviyede kullanıyor. Sadece bir iPad'le başkanımız belediyede birçok veriye ulaşıyor, birçok işini görebiliyor. Yani belediye ile ilgili her türlü bilgiye anında ulaşabiliyor. Ve başkanımız da bu teknolojiyle yakınlığı bize işte bir motivasyon kaynağı oluyor ve bu teknolojileri vatandaşa sunmak için de bize örnek oluyor aslında. Baktığınız zaman aslında tek tek isimlerini vermek istemiyorum. Mesela bir cep trafik uygulaması neredeyse 10 sene oluyor insanların cebinde. Şimdi yeni bir toplu ulaşım uygulamamız çıkıyor. Bir beyaz masa uygulamamız var. İBB mobil uygulamamız çıkıyor. Bunlar vatandaşın cebinde bütün bu uygulamalar. Bunun yanında da altyapıya da çok önem veriyoruz. Yani iletişim olmazsa olmaz. Tek başına vatandaşın bir GSM şebekesi üzerinden mobil uygulamaları kullanması değil, aslında belediyenin kendi altyapısını da bir şekilde çok düzgün şekilde kurması gerekiyor. Dünyada belki başka hiçbir belediyede olmayan ve bizim belediyemizin uyguladığı ve kullandığı bir fiber optik şebekesi var. Şu anda 1800 kilometrelik bir fiber optik şebekeye sahibiz. Kendi şebekemiz ve bunu sadece kendimiz kullanmıyoruz. Biz diğer operatörlere, telekom operatörlerine de kullandırtıyoruz. Dolayısıyla şehrin telekom altyapısını geliştirmek noktasında da biz belediye olarak insanlara bir altyapı sağlamış oluyoruz. Bunun yanında da yakın zamanda bir ICT Center projemiz var. Bununla birlikte de tüm data center'ları bir araya getirmiş olacağız. Kontrol merkezleri bir araya gelmiş olacak. Çok daha etkin bir altyapı olmuş olacak. İşte bunun yanında akıllı ulaşım sistemlerinden birçok uygulamaya kadar yaptıklarımız var ama bunları şimdi tek tek sıralamak çok mümkün değil diye düşünüyorum yani.
Peki efendim, öncelikle şunu da sormak istiyorum. Aslında akıllı şehirler pek çok alanda, eğitim, sağlık, ulaşım gibi. Peki insanların önceliği hangi konuda ya da siz hangi konuya öncelik verip onu geliştirme üzerine odaklanıyorsunuz?
Şimdi aslında Akıllı şehir dediğiniz zaman dediğiniz gibi akıllı ulaşımdan tutun, akıllı eğitim, enerji, sağlık gibi birçok konu gündeme geliyor. Türkiye'deki kamu organizasyon yapısına baktığınız zaman belki diğer dünyadaki başka şehirlerden biraz farklı. Eğitim, sağlık, işte güvenlik gibi birçok konu aslında belediyenin faaliyeti dışında. Bunlar merkezi yönetimin yürüttüğü faaliyetler. Dolayısıyla bu noktada onların birçok belki uygulaması var ama biz sadece destekler mahiyetteyiz. Bu tür konularda biz sadece belediyecilik noktasında, şehirle ilgili insanların hayatını kolaylaştıracak teknolojiler noktasında faaliyet yürütüyoruz. Vatandaşın da beklentisi bu yönde.
Peki şöyle bir sorum da olacak. Aslında bu şehirleri oluşturmak çok da kolay değil. Pek çok sorun yaşanabilir. Bununla ilgili karşılaştığınız bir sorun var mı ya da karşılaşma ihtimaliniz var mı?
Ya sürekli zaten biraz önce söylediğim gibi ya bizim olma sebebimiz de hem bunları geliştirmek, bir şekilde vatandaşa sunmak, bir şekilde de çıkan sorunları çözmek. Bunun için ciddi manada hem biraz önce anlattığım gibi kendi ekibimiz var, kendi çalışanlarımız var ve bunun için kurulmuş şirketlerimiz var. Yani hali hazırda bulunan bir teknoloji olsa ve bunu da bir şekilde alıp uygulayabiliyor olsak şirket kurulmasına ya da ne bileyim bir şekilde o teknolojiyi geliştirmeye ihtiyacımız olmayacaktı. Yani bunların ortaya çıkmasının sebebi de o dediğiniz konu aslında. Çıkan problemleri yerinde çözmek, şehre uygun çözümler üretmek için zaten organizasyonumuzu kurmuş durumdayız. Çıkan problemleri de çözüyoruz, işte geliştiriyoruz. Vatandaşa ve çalışanlarımıza da bu uygulamaları sunuyoruz bir şekilde.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi günler.